Başarılı bir şekilde Amazon satıcısı hesabı oluşturduktan sonra Amazon Handmade programına başvuru sürecine artık geçebiliriz. İlk öncelikle Google'a Sell on Amazon Handmade yazıyoruz. Çıkan e, başlıklardan aşağıda hemen burada Sell on Amazon diye bir uzantı bulunuyor. Zaten burada da uzantı olarak görebilirsiniz. Kolay olması açısından direkt buradan anlattım. Açılan sayfada altta, sol altta Apply to Handmade butonuna tıklıyoruz ve artık Seller Center altında Amazon Handmade başvuru formunu doldurmaya başlayacağız. Şimdi ilk öncelikle bizden marketplace'imizi seçmemizi istiyor. Burada gördüğünüz gibi birden farklı marketplace'ler var. Fakat şunu dikkat etmeniz gerekiyor. Satış hesabınız Amerika'da ise Handmade programına da Amerika'dan başvuruyorsunuz. Eğer Avrupa'da bir satış hesabınız yoksa buradan Handmade programına başvurmanız e, kabul edilmiyor. O yüzden biz Amerika hesabımız olduğu için Amerika'yı seçip ilerliyoruz. Şimdi birden fazla step aşaması var burada, etap aşaması var. Daha fazla video izleyip durduracaklar için ben ekranımı e, Türkçe çeviriyorum ki durdurup daha rahat okuyabilin. Birinci etaptan kendimizden bahsetmemizi istiyor bize. Satış hesabındaki kişiden bahsetmemiz gerekiyor aslında. Bizim kursiyerlerimiz üstüne açtığımız bir hesap olduğu için bu, e, onun üstünden ilerliyorum ben. Şurada bir mail adresi yazıyorum. Aşağıda ise üretimde çalışan kişi sayısını, yani sizin business'ında çalışan kişi sayısını sormakta bize. Tekseniz tek yapabilirsiniz. Üreticimiz tek başına çalışıyor. Aşağı geliyorum. Bize çalışmalarımızdan bahsetmemizi istiyor. Yani ürünlerimizin bizim tarafımızdan e, mi yapılıyor, dışarıdan mı alınıyor, tedarik süreci nasıl oluyor? Bunları aslında bahsedeceğiz. Şimdi ürünlerimiz el yapımı bizim. Eğer farklı bir şey varsa lütfen onu yazın. Doğrusunu yazmanızı tavsiye ediyorum. Üretim sürecinde kendi ürünümü tasarlıyor ve üretiyoruz biz. Üretim sürecinizin yüzde kaçı ve çalışı tarafından gerçekleştiriyor? yüzde yetmiş beş, yüzde yüzü, yetmiş beş yüz arasını biz karşılıyoruz. Fakat şu yukarıda da gördüğünüz gibi ürünlerimi ben tasarlamıyorum ve üretmiyorum. Belki burada hiçbiri diyebilirsiniz. Ürünlerinizi siz de tasarlamıyor olabilirsiniz. Bunu dediğinizde başvuru sürecinizdeki onay aşaması bir tek zorlaşıyor. E, ama tabii ki de ürünleri dışarıdan tedarik ediyorsanız belirtmek zorundasınız. Aşağı indiğimde ise ikinci, üçüncü etap olarak ürünlerin süreçleri ve ürünlerin kullanılan ham maddeler ve tekniklerinden bahsetmemizi istiyor bizden. Şimdi ham maddeler olarak bu kısmı İngilizce dolduracaksınız. Ben daha öncesinde yazmıştım. Kopyala yapıştır yapacağım. Hangi teknikleri kullanıyorsunuz? Eğer kendiniz e, el emeği ya da makine kullanıyorsunuz, bunları belirtebilirsiniz. Aşağıda ise bir ürünün e, üretim süresini yazmakta. Bunu da doğru olarak girmeniz gerekiyor. Evet. Son olarak Hazırlanma süresine girdikten sonra aşağı geldiğimde dördüncü etap bizi bekliyor. Şimdi burada da step step bizden ürün fotoğraflarını istiyor. Burada şunu önereyim size. Birinci fotoğrafta ürün ham halini, yapılmamış halini, iki de yarı yüzde elli mamul olarak, üçüncüde de full bitmiş halini çekerek yakın görüntüde çekerseniz daha sağlıklı olacaktır. Prosesi buraya yüklüyoruz. Burada yine bilgisayarımı ben step bir, step iki, step üç olarak ayarladım. Yüklemeler başarılı. Aşağı iniyorum. Beşinci etaba geçiyorum. Ürünümüzü kategori seçmemizi istiyor. Aksesuar ürünleri satacağımız için aksesuarı seçiyoruz. Aşağıda altıncı etapta ise firmamızın sosyal medya hesapları varsa bunları yazıyoruz. Ya da farklı platformlarda ürünleri satıyorsa bunları belirtiyoruz. Aşağı iniyorum. İşletmemiz için Amazon Lojistik F B A bilgi edinmek ister misiniz? Hayır diyorum. Amazon F B A neydi? Bütün operasyonel süreçlerin Amazon tarafından yapıldığı sisteme diyorduk biz. Yani kargolama, lojistik, depolama gibi bütün, e, altyapı sistemlerini Amazon tarafından yapılan sistemdir. Aşağıda ise Handmade'i nereden duydunuz? Siz Serhat Sönmez olarak bilin ama burada başvururken arkadaş, aile veya mevcut satıcı olarak işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi aşağıda ise bir form kabulü var. Ee, buradaki satılan ürünlerin size ait olduğuna dair, fikri mülkiyet haklarının size ait olduğuna dair bir formu onaylıyorsunuz burada. Evet, şartları ve koşulları da kabul ettikten sonra artık başvuru süremiz için sadece submit butonuna basıp başvurumuzu gerçekleştirebiliriz. Ee, ortalama Amazon'un söylediği bir hafta içinde inceleyip geri dönüyorlar fakat, e, bu zamana kadar hep bir gün içinde, hatta daha kısa sürede olumlu ya da olumsuz olarak size geri dönüş sağlıyorlar. Handmade başvurusu da, başvuru videosu da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.